Odasında beklememi sorun etmeyecektir.
Kendisi gelene kadar sizi odasına alamam. İsterseniz burada bekleyin.
Ya geç gelirse?
Çok üzgünüm ama yapabileceğim başka bir şey yok.
Beren Hanım. Sizi basından tanıyorum. Ben Ali'nin çocukluk arkadaşıyım. İsmim Nazım.
Tanıştığınıza memnun oldum. Ali sizden hiç bahsetmemişti.
Epeydir görüşemiyorduk.
Geldiğinizden haberdar mı?
Ha, Ali henüz gelmemiş.
Dilerseniz odamda bekleyebilirsiniz.
Çok memnun olurum. Hanımefendi beni içeri almıyordu da.
Sadece işlerini yapıyorlar.
Senin ne işin var burada?
Ne işim olacak? Seni görmeye geldim. Sağ olsun Beren Hanım sen gelene kadar benimle ilgileneceğini söyledi.
Ali geldiğine göre ben artık odama geçiyorum. Tanıştığınıza memnun oldum.
Ben de. Bir ara üçümüz beraber yemek yiyelim. Ne dersin Ali?
Seninle yemek yemeye falan niyetim yok benim Nazım. Şimdi Beren'in elini bırak, defolup git buradan.
Çocukluğumuzdan beri hiç değişmedin değil mi? Hep öfkeli Ali. Birbirimizi 7-8 yaşından beri tanırız. En son karşılaştığımızda biraz tartışmıştık da anlaşılan öfkesi hala yatışmamış.
Beren bizi yalnız bırakır mısın?
Tabii.
Sen böyle mafya ayaklarında dolaşacağına artist olsaydın ya Nazım. Ne saçmalıklar zırvalıyorsun deminden beri.
Benim tepeme attırma Ali. Buraya seninle adam gibi konuşmaya geldim.
Ne konuşacaksın benimle Nazım? Zavallı Hikmet amcayı nasıl öldürttüğünü mü yoksa öldürdüğünü mü anlatacaksın?
Anlamadan dinlemeden insanları nasıl da suçlamaya hazırsın. Bir kere şirketin etrafında gördün ya.
Anlamadan dinlemeden mi? Sen tipik bir suç makinesisin Nazım. Şimdi ne söyleyeceksen söyle, defolup git buradan.
Senden ayrıldıktan sonra çok düşündüm. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Benim o olayla alakam yok.
Hiç boşuna bana masum ayakları yapma Nazım. Büyük patronlardan biri için çalıştığını biliyorum. Dikkatleri kendi üzerinden çekmeye çalışıyorsun değil mi? Bu raporun şimdiye kadar çıkması gerekiyordu. Bak, sigorta şirketiyle görüşmek için bu rapora ihtiyacımız var. Tamam. Tamam, senden haber bekliyorum. Gelsene Beren.
O aşağıda yaşananlar neydi öyle Ali? O adam senin arkadaşın mı değil mi?
Nazım'ı uzun yıllardan beridir tanırım Beren ama arkadaşım olduğunu söyleyemem.
Aa, adam çocukluk arkadaşı olduğunu söyledi. Yoksa sonradan mı aranız bozuldu?
Nazım hiçbir zaman benim arkadaşım olmadı Beren. Annesi ben küçükken evimizde çalışırdı.
Nasıl yani? Annesi evde çalışıyor diye mi arkadaşlık yapmıyordu?
Ben insanları sınıflandıran birisi hiç olmadım Beren. Üstelik Nazım'ın annesini de çok severdim.
Belki annenle baban izin vermiyordu.
Beren derdin ne senin? Niye Nazım'la olan arkadaşlığıma bu kadar taktın anlamıyorum.
Bir şey takmadım canım. Sadece adama kötü davrandın. Onun için.
Nazım'a kötü davranmamın sebebi annesinin temizlikçi olması değil Beren. Nazım'ın adi bir pislik olması. Bak sakın ola ben burada yokken buraya gelirse onunla görüşmeyeceksin, konuşmayacaksın.
Ben çocuk değilim Ali. İstediğim yerde istediğim adamla görüşürüm. Sen bu akılları bana vereceğine git Şule ile ilgilen.
Ben çok ciddiyim Beren. Bak Nazım tehlikeli biri, ondan uzak duracaksın. Tamam mı?
Of, ne kadar abartıyorsun Ali. Sanki adam katilmiş gibi.
Bak güvenlikle de konuştum. Bundan sonra bu şirketten içeriye adım atamayacak.
Ya adam sana merhaba demek için gelmiş. Şu yaptığına bak.
Bu işin şakası yok Beren.
Ali! Niye bağırıyorsun oğlum ulu orta?
Amca Nazım buradaydı.
Nerede, şirkette mi? Peki bunun Beren'le ne alakası var? He?
Bence Tuğba yanılıyor. Bu kız babamla değil Ali ile ilgileniyor.
Beren?
Merhaba.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
İyi. İşte ne olsun, iş güç koşturuyoruz. Erken çıkmışsın işten.
Şirkette çok bunaldım. Biraz açık havada çalışmak istedim.
Çalışacak olman kötü. Yoksa peşine takılırdım.
Bak Nazım tehlikeli biri, ondan uzak duracaksın. Tamam mı?
Belki başka sefere. Şimdi gitmem gerek. Hoşça kalın. Kim ki bana karışıyor ya? İstediğim kişiyle görüşürüm. Hala peşime takılmak istiyor musun? Aslında düşündüm de bunu başka bir zaman mı yapsak?
Olur. Nasıl istersen. Geri dönelim mi?
Yok tamam gidelim.
Rahat ol Beren. Biliyorum biraz tedirgin oldun ama.
Hayır canım, niye tedirgin olacakmışım? Beni kaçıracak halin yok ya.
Nereye gidelim?
Şirketten hava almak için çıkmıştım. Kapalı bir yer olmasın da.
Şu ilerideki kafelerden biri olur mu?
Deniz kenarındaki banklardan birinde otursak. Ne bileyim, kafeye gitmemiz şart mı?
Yok. Olur. Ali benimle ilgili bir şey söyledi mi sana?
Yıllar önce annenin onun evinde çalıştığını söyledi.
Biliyorum Beren, beni kırmamak için böyle söylüyorsun ama Ali'nin bu ters tavırlarına alışkınım ben. Eminim benimle görüşmemeni, benim çok tehlikeli bir adam olduğumu da söylemiştir.
Ya Ali çok korumacı biridir. Çok da şüphecidir.
Çok da insanları küçümser.
Ali yıllardır bizim ailemizle birlikte. Çocukluğumuz beraber geçti. Bugüne kadar kimseyi küçümsediğini görmedim.
Annem onların temizlikçisiydi. Belki de bu yönünü sadece bana göstermiştir.
Belki de aranızda başka bir anlaşmazlık vardı.
Neyse bu konuyu kapatalım biz.
Çok da geç oldu. Artık gitsem iyi olacak.
Bırakayım seni.
Yok teşekkürler, ben taksiyle giderim.
Peki, nasıl istersen.
Güzel vakit geçirdim. Çok teşekkürler.
Belki bir ara yine...
Tamam bakarız. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Efendim? Nazım'la mı beraberdi? Emin misin? Bu şimdi mi haber verilir? Neden daha önce söylemiyorsun? O herifin nasıl bir pislik olduğunu hepinize söylemiştim.
Senin yüzünden kahvaltı yapmadan evden çıktım.
Merak etme Beren. Buranın tostu da insanın karnını doyurur.
Ben öyle şekilci biri değilim Ali. Sabah sabah beni neden buraya çağırdın onu söyle.
Dur ben de kahvaltı etmedim. Bir tost da ben söyleyeyim sonra konuşuruz.
Yalnız çok fazla vaktim yok biliyorsun, reklamcılarla şirkette toplantım var.
Biliyorum. Fazla vaktini almayacağım zaten.
Üf, Ali sen doymayacak gibisin. Şu elindekini bırak da artık ne söyleyeceksen onu söyle.
Akşam da yemek yememiştim, iyi oldu. Dün Nazım'la piknik yaptığını biliyorum Beren.
Sen nereden biliyorsun? Tabii ya. Bizi takip ettiriyorsun değil mi?
Sana o adamdan uzak durmanı söylemiştim.
Sen buna karışamazsın Ali.
Nazım tehlikeli biri Beren.
Bence çok efendi biri.
Yapma Beren. Sırf bana inat olsun diye böyle söylüyorsun. Bak, bu konuda şakam yok. O adam gerçekten tehlikeli.
Bence zavallı Nazım'a çamur atmaya çalışıyorsun Ali.
Tamam Beren. Ben de gidip babanla konuşacağım. Ya o adamdan uzak duracaksın ya da...
Sen kim oluyorsun da beni tehdit ediyorsun? İstediğim kişiyle görüşürüm Ali. Nazım sırf temizlikçinin olduğu onu dışlamaya hiç niyetim yok. Ona bakılırsa sen de bizim evde babamın...
Sakın Beren. Sakın o sözü söyleme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu.